Merhaba, Cupra Formentor ve Seat Ateca araçlarımızda deri direksiyon kaplaması ile alakalı kısa birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu alt taraftaki plastiğin altında herhangi bir somun vida bir şey yok. Şöyle plastik herhangi bir aparat ya da ucu sivri olmayan bir tornavidayla şöyle ittirebiliyorsunuz. Aynı şekilde yan taraf. Şu plastik çıkacaktır zorladığınız zaman geri oturur yerine. Pot yapmaması için şöyle bu tarafa doğru çeviriyoruz fazlasını. Yani şu çok ileride olduğu zaman şunun altındaki tırnaktan dolayı daha içeriye gidemiyor. Gidemediği için şurada kırışıklık yapıyor. Kırışıklık yapmaması için mümkün mertebe gelebildiği kadar bu tarafa doğru çeviriyorsunuz. Burada bırakıyoruz. Her tarafı şöyle göründüğü gibi bir boşluk bırakarak dikim yaparken alt kalın kolun bittiği yerde ve üst bombelerin olduğu yerlerde boşluk bırakmadan dikim yapıyoruz. Şöyle. Ürün enine esnek olduğundan dolayı şöyle boşluk kalacak gibi görülse de ilk başta çektiğiniz zaman o boşluğu çok rahat kapatacaktır. Çünkü malzeme bobinden kesilirken enine esnek kesiliyor. Şöyle. Şimdiden keyifli sürüşler diliyorum. Bombeler de boşluk bırakmadan dikilecek. Plastik aparatla altlarına girdirilebilir. Keyifli sürüşler.